Dün tabii akşam seçim sonuçlarının belli olmasıyla zafer kutlaması için meydanlara akın etti. Yüz binler dedik. Coşku, heyecan sokaklara da sığmadı. Hep birazdan şarkılar söylendi. Aynen külliyede olduğu gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Üsküdar Kısıklı'daki konutunun önü de o sevinci yaşayanlarla doldu taştı. Türkiye'nin dört bir yanında da kutlamalar vardı sabahın ilk ışıklarına kadar.
Milyonlar meydanlara akın etti, kutlamalar sabaha kadar sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferini ilan etmesinin hemen ardından yurdun dört bir yanında kutlamalar yapıldı. Seçim sonuçlarının belli olmasıyla birlikte eline Türk bayrağını alan Üsküdarlılar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kısıklı'daki konutuna akın etti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sonuçların belli olmasının hemen ardından Kısıklı'daki konutunun önüne getirilen otobüse çıktı ve ilk selamlama konuşmasını yaptı. Kendisini burada binlerce kişilik kalabalık karşıladı.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıydık. Aldık sonunda Allah'ın izniyle.
Cumhurbaşkanımız izlemeye geldi.
Nasıl, kalabalık mı çok?
Evet, çok kalabalık.
Kaybetmeyen tek cumhurbaşkanıdır.
Beykoz'da yaşayan yüzlerce kişi saat on dokuz itibarıyla Beykoz'da bulunan AK Parti ilçe başkanlığının önünde toplanmaya başladı ve ellerinde bayraklarla, çalan şarkılarla dans ederek kutlama yapıyorlar.
Şu an çok mutluyuz. İlk oyumu kullandım. Oyumu sonsuza kadar Recep Tayyip Erdoğan'la. Şu an çok mutluyuz.
Bence hak eden kazandı.
Sandık görevlisiydim. Sandıktan direkt buraya geldik. Zaferimizi kutluyoruz.
Türkiye'nin birçok noktasında olduğu gibi Erdoğan'ın çocukluğunun geçtiği Kasımpaşa'da da yine coşkulu dakikalar yaşanıyor.
Onu çok seviyoruz bir Kasımpaşalı olarak. Çok mutluyuz. Yine bizim başımızda Cumhurbaşkanımız. Adam kazandı. Recep Tayyip Erdoğan.
Esenler Meydanı'ndayız ve partililer bayraklarla meydana akın ettiler. Şarkılarla kutlamalara eşlik ediyorlar ve işte bu şekilde ışık gösterisi yapıyorlar.
Erdoğan, seni seviyoruz. Yine sen geldin. Millet seni çok seviyor.
Kağıthane'de şu anda inanılmaz bir sevinç gösterisi var. Bir yandan maytaplar yakıldı, bir yandan binlerce insan sokağa çıktı. İşte coşku bu şekilde artarak devam ediyor ve kalabalık da her geçen dakika coşkuyla destek olmayı sürdürüyor.
Bu mutluluğu Rabbim daim etsin.
Allah başımızdan eksik etmesin reisimizi.
Bağcılar Meydan'da da demokrasi şöleni yaşanıyor adeta. Binlerce kişi buraya toplandı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı oluşunun kutlamasını yapıyor.
Reisle geldik, reisle gideceğiz Allah'ın izniyle.
Bu kutlu zaferi de Bağcılar Meydan'da yaşıyoruz. Çok mutluyuz.
Reisimiz kazandı.
Seçim sonuçlarının belli olmasının ardından Başakşehir'de de kutlamalar başladı. İşte arabalarda meşalelerle çoluk çocuk herkes ailece ellerine Türk bayraklarıyla kutlama yapıyorlar.
Çok mutluyuz. Beklediğimiz sonuçtu. Hayırlı olsun ülkemiz için. Burası da İstanbul Taksim Meydanı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teşekkür konuşmasının ardından meydanlarda coşku büyük. İşte Taksim Meydanı'na çıkan tüm yollarda işte böyle araçlarla sevgi gösterileri yapılıyor.
Beklediğimiz zafer geldi. Bu zaferle yürüyeceğiz Türkiye olarak. Hep hep beraber başarıların devamını diliyorum.
Çok mutluyuz. Ee, ben yarı Filistinli yarı Türk olarak bu zaferi kutluyorum.
Erdoğan'ın zaferiyle birlikte binlerce İstanbullu Ayasofya Camii'ne de akın etti. Camiyi dolduran binlerce kişi tekbirler getirdi, dua etti. Ve altı Şubat tarihli çifte felaketin merkez üssü Kahramanmaraş seçim zaferi sonrası Maraşlılar da sokağa çıktı.
Kahramanmaraş AK Parti İl Başkanlığı'nın önündeyiz. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi burada büyük bir coşkuyla kutlanıyor.
Çok sevinçliyiz, çok sevinçliyiz.
Bu binaları da reis yapar, evleri de reis yapar. Yaparsa reis yapar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize'de de coşku büyüktü. Yurdun doğusundan batısına milyonlar meydanlara akın etti. Van da coşkunun arttığı şehirlerdendi.